Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah'a bir şeyi atfettik. Allah için olduğunu söyledik. Ama hamdin ne anlama geldiğini gerçekten biliyor muyuz? Ya da hamdi biliyoruz da hayatımızda hamde ait bir yaşam sürüyor muyuz? Hamdi hayat felsefesi haline getiriyor muyuz? Bugünkü dersimizin konusu bu olsun. Ama bütün bunlardan önce hamdin kelime anlamını bilmemiz gerekiyor. Sonrasında da terim anlamını. Hamd, şükür, teşekkür, övgü, bir kimseyi methetme, ona senada bulunma gibi anlamlarına geliyor. Yani bir kimseye teşekkür ediyorsunuz, bir kimseyi övüyorsunuz, bir kimseye şükrediyorsunuz, teşekkür ediyorsunuz, ona senalarda bulunuyorsunuz, metiyeler düzüyorsunuz. Peki terim olarak İslam dininde hamd ne demektir? Terim anlamına baktığımızda her türlü iyiliğin, her türlü övgünün, her türlü teşekkürün, mutlak hayrın kaynağının sadece Allah olduğunu ifade etmiş olursunuz. Elhamdülillah dediğinizde bütün övgülerin sadece Allah için olduğunu, tüm teşekkürleri hak edenin O olduğunu, her türlü methiye ve senaların sadece Allah'a ait olduğunu söyleriz. Peki şöyle bir durup düşündüğümüzde şu aklımıza gelmiyor mu? Bizler gündelik hayatta birçok kimseye teşekkür ederiz. Birçok kimseyi överiz. Ona metiyeler dizeriz. Hatta belki de onlara senalarda bulunuruz. O zaman Allah'a hamd etmekle, Allah'ı övmekle, Allah'a teşekkür etmekle sıradan insanları övmek, sıradan insanlara teşekkür etmek arasındaki fark nedir? Bir Müslümanın elhamdülillah demesiyle hayatında ne gibi şeyler değişmelidir? Aslında tam olarak düşünmemiz gereken nokta burası. İslam dini vahdaniyete dayanır. Yani tevhid dinidir. Tek olan Allah'ın birliğine dayanır. Allah'la beraber başka bir ilahı kabul etmeme inancıdır bu bir anlamda. O yüzden de Elhamdülillahi Rabbil Alemin der Kur'an. Yani hamdin sadece Allah için olduğunu söyler. Burada üzerinde durmamız gereken çok önemli bir kelime var. Kelimemiz de mutlak kelimesi. Mutlak, istisnası olmayan. İşte siz Allah'ı övdüm dediğinizde, Allah'a şükrettim, ona teşekkür ettim dediğinizde, onu övüp ona senalarda bulunduğunuzda, ona metiyeler dizdiğinizde bunun hiçbir istisnasının olmadığını söylersiniz. Bunun daha Türkçesi şudur: Allah hiçbir şekilde hata etmemiştir. Allah'a övgülerde bulunurken Allah'ın yaptığı her işin mükemmel olduğunu söylersiniz. Bir eksikliğin olmadığını beyan edersiniz. Ama insanlar öyle değildir. İnsanları övseniz de, övdüğünüz o işleri yaparken de Allah'ın verdiği bir takım sebeplere ihtiyaç duyarlar. Yani Allah olmadan hiçbir kimse tek başına övülebilecek yeterlilikte değildir. Bu bir peygamber dahi olsa böyledir. O yüzden de İslam dininde hamd sadece Allah içindir. Allah'a aittir hamd. Çünkü Allah kelebeğe uçmayı öğretir. Göze görmeyi öğretir. Kulağa duymayı öğretir. Bir bebeğe yürümeyi öğretir. Bir bebek doğduğunda ona emmeyi öğretir. Allah mükemmel bir Rab'dir. Her türlü övgü ona aittir. Çünkü tüm güzelliklerin ana kaynağı Allah'tır. Şimdi şöyle bir durup düşünelim. Bütün güzelliklerin ana kaynağının Allah olduğunu bildiğimizde bu bizde hayatımızda nasıl değişiklikler meydana getirecek ya da nasıl değişiklikler meydana getirmesi gerekiyor? Bugün Müslüman dünyasına baktığımızda Allah'tan daha başka övülen, övüldüğü için de Allah'tan başka dayanakları olan insanlar görüyoruz. Şöyle özetleyebiliriz ya da şöyle Türkçeleştirebiliriz. Bakıyoruz etrafımıza, Allah kadar insanların övüldüğünü, Allah kadar vazgeçilmez olduklarını, onsuz yapamadıklarını söylediklerini görüyoruz. Oysa Hazreti Ebubekir, Hazreti Peygamber vefat ettiğinde kendisini kaybeden Hazreti Ömer'e şu cümleleri söylemişti. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Ama Allah'a kim tapıyorsa bilin ki Allah bakidir demişti. Ali İmran suresinden ayetleri hatırlatmıştı. Ve insanları kendisine getirmişti bakın. Başka bir örnek vermek gerekirse Hazreti Ayşe'yi düşünmek lazım. Hazreti Ayşe'ye iftira atıldığında İfk hadisesinde annesi ona git seni temize çıkarana, peygambere, Resulullah'a git teşekkür et dediğinde ben beni asıl temize çıkarana, alemlerin Rabbi olan Allah'a teşekkür ederim demişti. Hamdı iyi anlayan bir insanın hiç kimseye eyvallahı yoktur. O öylesine özgürdür ki onu kimse hiçbir bağ minnet altına alamaz. Bir baba düşünün. Ben olmasaydım karnınızı doyuramazdınız diyor eşine ve çocuklarına. İşte rızkın gerçek sahibinin Allah olduğunu unutan bir baba sözüdür bu. Ne kadar çok namaz kılsa da, ne kadar çok elhamdülillahi Rabbil Alemin dese de bu kimse hamdin Allah'a ait olduğunu unutup bir şeyleri kendisinden bilme cüretkarlığına sahip olmuştur. Ya da birisi dese ki benim sayemde hidayete erdin, ben anlattım, dini buradan öğrendin, benden öğrendin dese bu kimse de cüretkardır. İşte bu kimse de şunu unutmuştur. Hidayetin asıl kaynağı Allah'tır. Çünkü bütün iyilikler, bütün güzellikler mutlak anlamda ondan sudur eder. Ondan çıkar, ondan gelir.
O yüzden Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimizde hamdin sadece Allah'a ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bunu hayat felsefesi haline getirmemiz gerekiyor. Kimseyi minnet altına almamak, kimsenin de bizi minnet altına almasına müsaade etmememiz gerekiyor. İnşallah hamdi hayat felsefesi haline getiririz. Hamdin neden Allah'a ait olduğunu anlamak için de şunu da bilmemiz gerekiyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd Allah içindir. Çünkü o alemlerin Rabbidir. Kainatın Rabbidir. Dünyanın Rabbidir. Ve sadece dünyanın olmakla kalmaz, evrenin de Rabbidir. Onun tasarrufu altındadır. O hükmeder. O ne derse o olur. O yüzden bütün övgüler sadece Allah'a aittir. Bu şekilde bunu bilip de bu şekilde yaşayanlardan olmak hepimize nasip olsun inşallah. Gazze'li anneler, Gazze'li babalar çocuklarının şehit cenazelerini aldıklarında Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken ki o ihlas bizlere de nasip olur inşallah. Çünkü hamd ettiğimizde Allah'ım sen bana ne veriyorsan, her ne nasip ediyorsan, her ne yaşatıyorsan, neyi yaşamama müsaade ediyorsan övgüler sana aittir. Bir bildiğim vardır. Ve ben bu bildiklerine teslim oldum Rabbim. Sana hamd ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Selametle.